Oğlum aha cebimde 1500 lira para var, buna bir yarımlık alak.
1500'e yarımlık altın olmaz ki.
O zaman bir küçük altın alak bunu oğlum.
O paraya küçük altın da olmaz.
Sen o paranın üstüne 700 lira daha koy, çeyrek altın alalım sana.
Çeyrek altın mı?
Çeyrek altın alma. Üstüne 1 milyar daha koy, tam altın al.
Tam altın mı?
Tam altın alma alma. Üstüne 2000 lira daha koy, bilezik al.
Bilezik malıyım.
Yok, bilezik de alma. Üstüne 2 milyar daha koy, Cumhuriyet altını al.
Cumhuriyet altını mı?
Ya anne, Cumhuriyet altını ne yapacaksın ya? Üstüne 5000 lira daha koy, gerdanlık al.
Oğlum ben gelinlik kız mıyım da bana gerdanlık alayım. Ne diyeyim ben gerdanlığı?
Hakikaten anneanne, gerdanlığı ne yapacaksın ya? Üzerine bir 5000 lira daha koy, beşi bir yerde al.
Kaçla beşi bir yerde ne diyeyim ben?
Anne sen beşi bir yerde ne yapacaksın ki? Üstüne 5000 lira daha koy. Koluna şöyle yukarıdan aşağı burmalı bilezik yap. Hem eşe dosta hava yaparsın.
Lan var geç şuradan, ben bu yaştan sonra kime hava atayım?
Anneanne gerçekten burma bileziği ne yapacaksın ya? Üzerine 10 bin lira daha ekle. Şöyle gerdanına altın zincir al.
Ne diyeyim la ben altın zinciri?
Ya anne senin altın zincirle ne işin var ya, Allah Allah. Üstüne 20 bin lira daha koy. Şöyle bir tac al altından.
Sen dengesizsin biliyor musun?
Anneanne sen tacı ne yapacaksın ya? Üzerine bir 20 milyar daha koy. Urfalılar gibi beline altın kemer al.
Urfalıların bokunu ye.
Ya anne ne yapacaksın altın kemeri bu yaştan sonra ya, Allah Allah. Madem o kadar param var, git koluna bir tane altın saat yaptır.
Ne diyeyim la altın saatten? Hayat telefonun saati.
Anneanne senin altın saatte ne işin var ya? Üzerine 20 milyar daha ekle, altın diş yaptır.
Ya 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 ne diyorsun ne diyorsun?
Anne madem bu kadar senin paran var, senin altınla altın dişle ne işin var? Köye ev yaptır.
Var ya la o köyde evimiz.
Köyde evin varsa bir tane daha niye yaptırıyorsun ki? Para batıyor batıyor. O parayı bankaya at, faizini ye.
Lan domuz Mustafa Efendi barbar bağırıyor ya faiz haram diye.
Ya anne senin faizle, bankayla, şeyle ne işin var anlamıyorum ya. Madem o kadar paran var, üstüne 2000-3000 daha koy, öküz al öküz.
Lan ne diyeyim öküzü lan nahasınız ya.
Anneanne senin öküzle möküzle ne işin var ya? Üzerine 20 milyar daha ekle, Ege'den yazlık al.
Domuzun oğlu 20 bin liraya yazık mal mı?
Madem o kadar paran var, senin yazlıkla mazlıkla ne işin var ya? Git Ataşehir'den daire al, onu da kiraya ver.
Neyle alayım deryalar ateş pahası şimdi.
Sen daire alma alma. İstanbul deprem bölgesi. 5-10 kuruş daha ekle, Çanakkale'den arsa al.
Çanakkale dünyanın öte başı ya la.
Ya sen arsa da alma, boş ver de en iyisi dükkan aç, dükkan işlet.
Kudurdun mu la bu yaştan sonra ben ne dükkan işleteyim?
İşletme işletme boş ver. Üzerine 5-10 kuruş daha ekle, altına son model bir araba çek.
Kapıda yatan arabayı ben ne diyeyim, onun benziniyle yağıyla mı uğraşacağım?
Sen arabayı boş ver de sen bir tane villa al, villa, müstakil ev al.
Aa bak gerçekten villa al villa. Villa en iyisi.
Oğlum benim cebimde 1500 lira para var, bana neler aldırdınız?
Madem cebinde para yok, bizi niye uğraştırıyorsun?
He ya, sabahtan beri bir şey alma derdindesin.
Ecük para sen ver, ecük de sen ver, boynuma bir gerdanlık alayım.
Benim acil bir işim çıktı, hemen geliyorum.
Efendim aşkım, geliyorum tamam.
Amınız eşek sike evlat işte. Paris'te hepsi bir yere dağıldı.